Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir karakter yapacağız. Bu mu? Bu mu? Bence bu daha iyi. Ama bu da çok iyi. Saçı şu mu yapayım? Bu iyi. Saç rengini çıkartacağım. Şimdi ne yapayım? Benim yakışıyor da. Ama çok güzel olmuyor. Bu daha iyi. Size söylemediysem söyleyeyim hemen. Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum. iki bin on, iki bin on üçte indirdim bu oyunu ve o zaman daha kötüydü karakterim. O zaman daha ismim bile garipti. Çok garipti. Hem de iğrençti ismim o zamanlarda. Yani o zamanlarda var ya, ben hiçbir şeyi bilmiyordum. Daha ben o zaman okula bile başlamamıştım ama artık başladım. Yani okulda hep eğlenceli şeyler yaparken bazen de eğlencesiz şeyler yapıyoruz. Yani işte öyle şeyler yaparız. Tabii ki de geri döndüm. Şuradaki kitapları bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bütün herkes de burası çok kötü. Yakalarlar mı acaba? Yeni gelen güncellemede bir sürü karakter var. Ama size söyleyeceğim bir şey var. Oyun bitmek üzere. Yani şarjım azalıyor. Ama o kadar da çok değil. Yani şey var, o gerçek değil. Ama artık hoşça kalın. Bay bay.